Merhaba minik arkadaşlar. Bugün süper eğlenceli hayvanlarla dans etmeye hazır mısınız? Haydi hayvan dostlarımızla birlikte hareketlenelim ve eğlenelim. İlk önce zıp zıp zıplayan kanguru. Ne kadar yükseğe zıplıyor bakın. Siz de kanguru gibi zıplayabilir misiniz? Zıpla, zıpla, zıpla. İşte bu. Harika yapıyorsunuz. Şimdi zarif zürafa ile dönmeye hazır olun. Zürafalar çok uzun ve şık. Kollarınızı yukarı kaldırın ve dönün. Vay canına, zürafa kadar zarifsiniz. İşte geliyor havalı maymun. Maymunlar sallanmayı çok sever. Haydi kollarımızı sallayalım ve kalçalarımızı oynatalım. Sola salla, sağa salla. Kesinlikle dans eden bir maymunsunuz. Sırada güçlü fil ile yere vurmaya hazırlanın. Fillerin büyük ve güçlü bacakları vardır. Siz de fil gibi ayaklarınızı yere vurabilir misiniz? Vur, vur, vur. Güçlü vuruşlarınızla yerin sallandığını hissedin. Bakın kim geliyor? Kıvrıla kıvrıla sallanan penguen. Penguenler sallanmayı çok sever. Ellerinizi yanlarınıza koyun ve penguen gibi sallanın. Salla, sallan, salla. Muhteşem bir penguen dansçısısınız. Şimdi sinsice hareket eden yılan ile kayma zamanı. Yılanlar yerde yumuşak bir şekilde kayar. Siz de vücudunuzu yılan gibi hareket ettirebilir misiniz? Kay ve süzül. Bir sinsice hareket eden yılan süperstarısınız. Son olarak neşeli papağan ile kanat çırpalım. Papağanlar renklidir ve kanat çırpmayı çok severler. Kollarınızı genişçe açın ve çırpın, çırpın, çırpın. Bir papağan gibi yükseklere uçuyorsunuz. Harika iş çıkardınız çocuklar. Kangurular, zürafalar, maymunlar, filler, penguenler, yılanlar ve papağanlarla dans ettiniz. Kendinize büyük bir alkış. Unutmayın, istediğiniz zaman hayvan dostlarınızla dans edebilirsiniz. Hareket etmeye, eğlenmeye ve en önemlisi eğlenmeye devam edin. Bugün benimle dans ettiğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşürüz minik dansçılar. Hoşça kalın.